Aman fıstıklar, çocuklar hep gelmişler.
Kürşat.
Üstad sen bunu böyle devam et kardeş. Evet arkadaşlar, alınanları, verilenleri topladık. Şimdi saat itibariyle çocuklarımıza gerekli malzemeleri dağıtacağız. Bir taraftan alalım şimdi. Kimin
Sırayla gelin, birer çocuğunuzu alıp gelin. Gel.
Bir tane getir, bir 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 Çok kalabalık etmeden.
Gel. Bunun ikisi mi?
Yok, ben bunu almayacağım.
Tamam, almayacak olan bir çık.
Benim oğlan ortaokula gidiyor.
Gel, hani ne istiyor? Listesi nerede?
Liste yok vallahi. Şimdi liste verdiğimde bir yalan olur.
Hangi okula gidiyor?
Bir tanesi değil miydi sen dedin bir?
Benimki bir.
İkinci sınıfa gidiyor.
Tamam, hangisi?
Benimki ortaokula gidiyor oğlan.
Bu?
O da arkadaşım.
Bu kaça gidiyor?
İkinci sınıf.
İkiye gidiyor. Tamam, ikinci sınıfa göre.
He.
Evet, öyle yapacağız zaten.
İkinci sınıfa göre bir de üç tane bu şeylerin formaları hangi okulun formasıydı?
Oradaydı.
Onun formaları.
Hangi okula gidiyor?
He? İhsan Demirtaş.
Mehmet Akif. Ayşe Öğret.
Onların forması var mı o okulun?
Bu ikinci sınıf defterleri, sen gidebilirsin. Senin listen-
Forma mı giyiyor onlar yani okulda?
Bu benim yeğenim. Olabiliyor mu annesi burada olmadığı için?
He, şimdilik istemedi.
Sıkıntı mı oluyor?
Tamam.
Ama Evet, ortaokula gidiyor.
Senin bir çocuğun vardı. Hangisiydi? Nerede?
Oğlan. Evde şimdi 3.30'da çıktığı için getiremedim buraya. Şimdi yeğenime de verseniz olmaz mı?
Dur ablacığım. Bekle.
Yok, işte bak onu yapacağını biliyordum ben.
Yok ama bak kiracı.
Ablacığım bak.
Mağdur. Mağdur olsun vallahi geçmiyorum.
Başkalarının hakkına girmeye çalışma.
Al ablacığım.
Yok, kimse hakkına geçmiyor.
Biz Destek veriyor insanlara.
Meral abla ikinci sınıf demiştim ya.
Hadi siz geçin. Tamam.
60. yıl Manas okulunda okuyor.
Siz tamam, siz çıkabilirsiniz. Tamam ablam, bekleyin gelin.
Nerede okuyor?
Vermiyorsun değil mi?
60. yıl Manas okulu.
Gel hemen.
60. yıl.
İkinci sınıf, evet.
Kaçıncı sınıf?
İkinci sınıf.
İkinci sınıf. Tamam.
Meral abiyle konuşmuştuk tamam abla?
Tamam, bekleyin.
Tamam, 2 dakika, 2 dakika dur.
Evet, tamam.
Tek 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 böyle kalabalık olmadan halledelim, gönderelim.
Şöyle yapacağız. Kaçıncı sınıfsın sen? Yedinci sınıfsın.
Anneciğim ben sana mecburen
Bunlar lazım sana. Al bunu.
kişiye verin.
Bekle.
Yahya abi.
Geliyorum, dur.
Yok, iki tane.
Bu da okul harçlığı. Okul harçlığı da verek.
Şunlar kalem vereyim.
Allah razı olsun. İyi ediyorlar ya.
Silgin. Tamam. Bir tane.
Tamam.
Yok.
Tamam.
Buradan giriyorlar bayağı. Tamam. Buradan giriyorlar. Okul için
Bir de oğlan çocuğumuz var burada. O oğlan çocuğu neredeydi? Aha burada. Gel oğlum. Gel sen gel. Abi bir tane bu oğlumuz var. Üç tane bu içinden de birine.
Okul kırtasiye şeyi
Sen gel.
Kırtasiye bu işte bu
Kaçıncı sınıfsın sen?
Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Ha? İkinci sınıfsın.
Bunlar alınacak. Onun için de yazarız. O bir tanesini yazarız, gerisini biz başka bir şeyimize götürürüz. Bizde de var, biraz. Onlar kardeşim.
Sana dört kişi yönlendireceğim abi. Onların kırtasiyelerini hallederiz. Yardım edeyim mi?
Sana pembe bir tane.
Bir de yapıştırıcı lazım Meral abla.
Bir tane de yapıştırıcı. Hadi hayırlı olsun. Görüşürüz.
Meral abla.
Tamam.
Üst falan yok değil mi?
Sonra.
Spor falan.
Yok.
Sonra mı gel? Tamam.
Gel ablacığım senin.
Merhaba, ben Hazal.
Bir çocuk.
Tamam kardeş.
Ha, iki çocuk.
Bu da senin okul harçlığı.
Kolay gelsin, Allah razı olsun.
Yok. Kaçıncı sınıfsınız?
Tamam. Tamam, ben seni ararım. Cumali he. Tamam.
Dur, dur kızım, elleme.
Ayakkabı mı? Bu ayakkabı olur mu?
Gel kızım buraya.
Olursa o ayakkabıyı alabilirsin. Bu kaça gidiyor? Bu?
Üçüncü sınıf.
Okul harçlığı 10 lira sana, 10 lira da sana. Tamam mı? Ben de teşekkür ederim size.
Gel buraya. Yunus. Dur, sen değil. Senin işin bitti. Senin işin bitmedi. Böyle bir tane kırmızı kalem, bir tane kalem, bir tane açık.
Ha, düşürme.
Çanta.
Anne,
Al, bu da çanta.
Tam da kıza göre bak.
Sana da mı çanta? Örümcekli.
Anne, kalemim yere düştü. Kırmızı.
Sana da örümcekli.
Getir, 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 içine koy.
Bunu mu?
Al sen bunu böyle.
Gel.
Getir onu, sen de getir.
Getir çantana koyalım.
Devlet hastanesine
Koy çantaya.
böyle böyle oluyorum, taşınıyorum.
Tamam, hemen buradan paranı da içine koy. Koy parayı da. Okul harçlığı, tamam mı? Hemen harçlamayacaksın ha. Okula gittiğinde harcayacaksın. Tamam.
Bakayım ne yazmış.
Tamam.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Hayırlı olsun. Olmadıysa başka bakacağız. Bulabilirsek sana bir ayakkabı alacağız.
Çizgili defter tut. Dur.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Getir hele onu, kaça gidiyordu o?
Şu kareli defter.
Şöyle amca bak sen ne diyor?
Kaça gidiyordu?
Sen yanına bak.
Şu da
Abo bire gidiyormuş, bire bire, bak hele bak, bir. Birinci sınıf. <laughs> Sen buna ne lazım?
Vallahi işte defter mefterleri lazım.
Çanta?
Çanta, çanta lazım. Okul kıyafet işte
Uçlu kalem.
Şu olur mu?
Uç.
Renk olarak bu güzel mi?
Al bir tane de kırmızı kalem. Bir tane de silgi. Sana bir tane de çanta vereceğiz, değil mi?
Efendim benim tablo.
Tamam, bu güzelse sana defterlerini de vereceğiz.
İyice life'den Patron bu ana baba gibi tahsilatım var.
Ne boyası? Şimdi sen çantanı tut önce.
Al, bunlar senin, bu da senin çantan. Tamam mı? Gel çantana koy onları. Gel gel. Gel.
Allah hepimizden razı olsun. Bunları veren bütün dostlarımızdan Allah razı olsun. Ya bir sebep de olsak onlar kahraman, onlar işte. Onlar bu hale getiriyorlar. Biz de ortada dolanmaya çalışıyoruz. Hasan benim sevgilimi getirmiş ya.
Hadi.
Tamam, hadi hayırlı olsun. Hadi işi biten bu ne?
Anne. Anne, kağıdı ver bana.
Ne lisesi ya?
Yani lise 3'e gidiyorum.
Lise 3 mü? Lise 3'e var mı ki lise 3?
Yani defterlerim eksik. Öyle şey falan.
Bu defter eksik. Tamam, Acele et de Meral.
Hangi defter?
Bu kızın da bire gidiyor bak, bu da, gördün mü bunu?
Ay sen birinci sınıfa mı gidiyorsun? Dur seninkini hemen verelim.
Hallet onu.
Bak sana bir tane bundan vereyim. Böyle bir tane defter.
Nereye gidiyormuş?
Sana bir tane abaküs.
Nereye gittiği için? 10 lira da ona okul harçlığı. Al bunu çantanın içine at.
Şöyle iki tane kalemi.
Okula gittiğinde harcayacağım.
Sana pembe bir tane açacak.
At içine.
Aç. Hadi bakalım güle güle.
Şey de yok, açacağı da yok.
Verdim.
Açacağı verdim. Verdi, hepsi tamam.
Hepsini verdim.
Hepsi tamam.
Hadi güle güle.
Tamam kardeşim, hayırlı olsun.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Hadi bakalım.
11.
Üniforması yok ama.
Üniforması ne onun üniforması?
Mehmet Akif Ersoy.
Mehmet Akif Ersoy eğer çıkarsa haber ederiz sana, gelir alırsın.
Şöyle vereyim
Yani her şeyi çıkaramadık.
Durduran ben
Çıkarabildiğimiz kadar.
Tamam.
Amca, peki size Pamukkale üniforması var mı?
Şu anda üniformamız yok. Kızım, üniforma yok.
Yok. Bir şey değil.
Gel lan buraya.
Gel. Gel.
Lan sen kaça gidiyorsun?
O çanta istemişti ya sizden Yahya Bey.
Bire mi gidiyorsun? He he.
He, çanta demiştik.
Tamam, çantası geldi.
He.
Buna başka bir şey istemiyor mu?
Başka bir şey istemiyor mu?
Kırtasiye var ya.
O zaman bir çanta, bir çanta, bir de 10 lira.
Sadece şey Ya.
Meral abla.
Tamam mı? 10 lira istiyor musun?
Bekle biraz sen.
Şimdi yani başkasının hakkına girmeyin.
Tut şunu. Yok yok, sıkıntı yok.
Başkası var mı? O da büyüktür şey.
Tamam.
Ama bu çantanın içine at o parayı. Tamam mı? At orayı buraya.
O da senin okul harçlığın.
Bu da senin okul harçlığın. Al çantanı da.
Gel anneciğim. Şuraya gel.
Sen gel sen gel. Ver bakayım.
Çantanı içine koy ekmeği.
Bunu alınacak.
Ha tamam o zaman sen bekle.
Bu 3 çocukla beraber götüreceğiz.
Gel Hasan.
Ramazan alacak. Ramazan geldi ya şimdi. Hasan. Kara kız. Gel bakayım gel. Unuttun mu ben seni?
Evet.
Hayır. Bu çanta verecekler bana değil mi?
Kaçıncı sınıfsın sen? Tut şunları.
Tut onu.
Onlar da işte ben yazdım.
Kaçıncı sınıfsın?
İki lise, bir şey, ortaokul 3.
8 mi?
He, iki de lise.
Al bak bu 8 fen bilimleri şey kitabı.
Hı?
Bir de sana 8. sınıf matematik vereyim bir dakika.
Sağ olasın ablacığım.
Yok.
Kardeş işte elimizden ne gelirse, ne çıkarabilirsek yani gönül isterdi ki herkese istediği kadar verelim ama Ne çıktıysa onu da bölüştük.
Şunları da verelim, tamam.
Şu ana kadar herkesin istediğini verdik. Ama biraz sonra gelecekler, yarısı bitmiş olacak. Anladın mı? Onu da sayfaya atacağız, yönlendireceğiz. Kimini yönlendiriyor, kimini böyle oluyor. Yani maksat nedir burada? Çocuklar, durumu zayıf olan çocukları yani mutsuz bırakmamak yani.
Tamam.
Biraz mutlu olsunlar yeter.
Şey çanta var mıydı?
Çanta hangisini istiyorsun? Bak şu iyi, o güzel değil mi? Ha, o da güzel, o da güzel.
Şu güzelmiş aslında.
Bu mu? Al bunu. Açayım mı? Doldur. Doldur, doldur, doldur. Çantayı at hepsini. Anca alır. Doldur.
Nasıl kapatmam?
Tamam tamam, bir şey olmaz.
Düzgünce katarsın, düzeltirsin.
Ha, tamam şimdi yüzde oldu. Tamam kardeşim ben.
Hadi güle güle.
Tamam hadi hayırlı olsun. Sıradaki gelsin.
Şu an bitti.
Şu an bitti, o dört kişiyi ben arabaya atıp götüreyim mi?
Gelin ekmeklerinizi
Resim defterinin büyüklüğü çanta.
Çanta mı? Hangi çantadan?
Yok, 70.
Oradan şimdi gittiğimiz yerden alacaksın hepsini. Oradan istersin. Tamam mı?
Şeyi kokuyor.
Tamam şimdi seni götüreceğim ben o kızlarla beraber çarşıya götüreceğim, kitapçıya. Orada hem listene göre alacağız hem de o işte bakak orada ne gerekiyorsa ona bakalım.
Vermiyorum normalde ama
O kıyafeti başka bir yerden alabiliriz yani. Onu tam olarak bilmiyorum ben şimdi. Arkadaşlar elinizde olan böyle bazı defter, kalem, kitap varsa gönderin. Buradan dağıtmaya devam edelim. Bugün topladık bugüne kadar. Bugünden itibaren de dağıtmaya başladık. Bugün dağıtım açılışını yapmış olduk. Birçok çocuğumuz sevindi. Kiminin daha önceden geldi, kiminin evine de bıraktık. Verenden aldık, vermeyene teslim ettik. Bu arada da o hani böyle tuhaf tuhaf yorum yapan arkadaşlar var ya. Onlar da bir iki tane gariban çocuğu bulup getirirse buraya onlara da kitap verebilirim yani ben. Hani onlar çok konuşuyorlar ama ben yine de işime bakıyorum. Böyle insanlara insanı yaşat ki devlet yaşasın Diyorum ben. Onlar konuşsunlar. Biz iki tane çocuğu, iki yetimi, iki öksüzü sevindirebilirsek işte biz o zaman insanız demektir. Devletimizin gücü yerinde. Bunu bir defa kimse yutturamaz. İşte millet battı, yattı, kalktı, acından ölür hikayeleri bizde yok. Ben devletimi sevdiğim için, memleketimi sevdiğim için, ülkemin çocukları oldukları için ben de devletimin elinden tutuyorum. Devlet de dağıtıyor, ben de dağıtıyorum. Devlet de sizlersiniz, sizler veriyorsunuz, bizler de dağıtıyoruz. Onun için öyle kendin ver, artistlik yapma, bilmem ne yapma. Ben bunları göstermezsem, aldığımı verdiğimi göstermezsem sen nereden bileceksin? Yapılan hayır gizli olur diyor. Eskiden gizli olurdu. Şimdi sosyal medya diye bir şey var. Bakın ben buradan atıyorum, Hollanda'dan yardım geliyor. Bu sosyal medyayı kullanmasam bu Hollanda'dan nasıl yardım gelecek? Az önce mesela Hollanda'dan yardım geldi. Bakın gördünüz mü? Almanya'dan geliyor. Bu bizim Ceyhanlı olup dışarıda çalışan insanlardan geliyor. Sosyal medyanın gücünü kullanmaya çalışıyoruz. Artistlikle alakası yok. 5 kilo un verip de 10 kişiyle resim çekilmedik. Kimsenin yüzünü de açmadık. Kimsenin yüzünü de göstermemeye çalıştık. Ama yaptığımızda bu kadar artık yani. Eleştire, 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 eleştire. Ben evliya değilim arkadaşlar. Benim bir kurumum da yok. Benim gücüm de yok yani. Ben kendi arabamla kendi canımı ortaya koymuşum. Verenden alıyorum, götürüyorum, getiriyorum. Arabanızın kapısını açmaya korkarsınız. Silip silip yıkayıp bisikletle çarşıya gidersiniz. Benim arabam 7/24 bu insanlara hizmet ediyor. Ne mutlu bana ki Allah benim malımı garibanlara hizmet ettiriyor. Yapabiliyorsan sen de yap, yapamıyorsan artistlik martistlik işlerinden vazgeçin. Artist olacak bir durumum yok benim. Çünkü siyasette bir iddiam yok. Siyasilerin yanında bir iddiam yok. Herkesin kendi görüşü vardır zaten. Yapın siz. Gerçi benim bir şey dememe gerek kalmamış. Bizim üyelerimiz, bizi sevenler gerekli cevapları vermişler. Allah hepinizden razı olsun. Sevgiler, saygılar. Kitap dağıtmaya ve gelen kitapları almaya devam ediyoruz. Herkes kendine iyi baksın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.
Yahya Bey.
Geldim.